Evet çocuklar, Türkçe dersimizden yedinci temaya geçiyoruz. Milli Mücadele ve Atatürk temamızın ismi. Evet, ilk konumuz Atatürk'ün hayatı. Şimdi defterlerinize hazırlık çalışmaları yazıyoruz ve lütfen soruları cevaplayalım. bir. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatıyla ilgili neler biliyorsunuz? Çocuklar, aklınıza neler geliyorsa, ne biliyorsanız onları yazmanızı istiyorum. Ee, iki. Atatürk'ün fotoğraflarını nerelerde görüyorsunuz diyor. Karşımıza nerelerde çıkıyor Atatürk'ün fotoğrafları? Nerede görüyorsanız onları yazmanızı istiyorum. üç. Atatürk'ü üç kelimeyle ifade etmeniz istenseydi bu kelimeler neler olurdu ve neden? Bunları yazmanızı istiyorum. Arkasından e, sessizce metni bir kere okumanızı istiyorum. Daha sonra ben okuyacağım ve siz de gözlerinizle takip edeceksiniz. Evet çocuklar, e, metni sessizce okudunuz. Şimdi de e, ben okuyacağım. Siz de gözlerinizle takip edin lütfen. Atatürk'ün hayatı. Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın Selanik'te bir çocukları oldu. Yıl bin sekiz yüz seksen bir'di. Mustafa Kemal adını verdiler. Mustafa'nın daha sonra bir kız kardeş dünyaya geldi. Ona da Makbule adını verdiler. Mustafa ilkokuldan sonra Selanik Askeri Okulu'nda okudu. Bu okulda kısa sürede çalışkanlığıyla tanındı. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını verdi. Mustafa Kemal daha sonra Manastır Askeri Lisesi'nde ve İstanbul Harp Okulu'nda okudu. bin dokuz yüz dört yılında Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. O her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Çanakkale Savaşı'nda üstün başarılar gösterdi. Yurdumuza giren düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Başkomutanlığı yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ülkemizin gelişmesini sağlayacak yenilikleri geliştirdi, gerçekleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Şimdi Anıtka-, Ankara'da Anıtkabir'de yatıyor. Evet, birinci etkinliğimizde diyor ki, Atatürk'ün adını duyduğunda aklına neler geliyor? Lütfen noktalı yerlere yaz. Evet, videoyu du-, durdurup, e, yazmanızı istiyorum.
Şimdi ikinci etkinliğimize geçtiğimizde resimdeki kişilerin adlarını ve Atatürk'e yakınlık derecesini yazalım. Benimle beraber yapın lütfen. Bu kişi kimdi? Atatürk'ün annesi. Adı da neydi? Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım yazıyoruz ve annesi yazıyoruz. Evet. İkinci resme geçtik. Bu kişi Atatürk'ün babasıydı ve adı da Ali Rıza Efendi'ydi. Üçüncü resmimize geçtik. Bu kişi Atatürk'ün kız kardeşiydi. Adı da Makbule'ydi. Evet, defter kitaplarımıza yazıyoruz. Üçüncü etkinliğe geçtik. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin eş anlamlarını yay ayraç içine yazalım. Yıl bin sekiz yüz seksen bir'di. Çocuklar, yılın eş anlamlısı neydi? Sene. Evet, buraya sene yazıyoruz. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ona Kemal adını verdi. Çocuklar, adın eş anlamlısı neydi? Buradan bakıyoruz. Evet, adın eş anlamlısı isimdi. Buraya isim yazıyoruz çocuklar. O her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Çocuklar, ulusun eş anlamlısı millettir. Öğrenelim. Ulusun eş anlamlısı millettir. Buraya millet yazıyoruz. Başkomutanlığını yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Evet, zaferin eş anlamlısı galibiyet. Bunu maçları takip edenler iyi bilirler. Galibiyet diye konuşurlar genelde. Evet, başkomutanlığı yaptığı bu savaş zaferle sonuçlandı. Zaferin eş anlamlısı galibiyet yazıyoruz. Geçtik dördüncü etkinliğimize. Atatürk'ün gittiği okulların adlarını noktalı yerlere yazalım. Evet çocuklar, Atatürk önce mahalle mektebine gitti. Oradan Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti. Daha sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitti. Daha sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Daha sonra İstanbul Harp Okulu'na gitti. Daha sonra İstanbul Harp Akademisi'ne gitti. Evet, benimle birlikte yazabilirsiniz.
Beşinci etkinliğimize geldik. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Diyor ki Atatürk nasıl bir komutandı? Evet çocuklar, Atatürk nasıl bir komutandı? O zeki, lider, cesaretli, mücadeleci bir liderdi, değil mi? Her zaman ulusunun özgürlüğü için çalıştı. Bunu yazabilirsiniz. İkinci sorumuza geçtik. Atatürk'ün babasının adı neydi? Evet, Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza Efendi'ydi. Üçüncü sorumuza geçtik. Kurtuluş Savaşı'nı niçin başlattı? O zamanlar neydi çocuklar? E, yurdumuz işgal altındaydı. E, düşmanlar vardı yurdumuzda. O halde ne diyebilirim? Yurdumuzu düşman işgallerinden kurtarmak, vatanımızı bağımsızlığa kavuşturmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı diyebilirsiniz. Evet, dördüncü soru. Kurtuluş Savaşı'mızın başkomutanı kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu biliyoruz artık. Beşinci soru. Ülkemizin yönetim şekli nedir? Atatürk ne yaptı çocuklar? Yurdumuzu düşmanlardan kurtardıktan sonra Cumhuriyeti ilan etti. Çocuklar, Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Yani bizlerin, halkın, milletin e, yönetimde söz sahibi olduğu, oyla, seçimle söz sahibi olduğu bir yönetim şeklidir. Bunu Atatürk o zamanlar ilan etti ve hala o şekilde yönetiliyoruz. Ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyettir. Altıncı sorumuza geldik. Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurdu diyor. Kim kurdu? Mustafa Kemal Atatürk. Evet, yedinci soru. Atatürk nerede öldü? Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Arkadaşlar, köyde yaşayıp okula gitmeseydi veya sınava girip asker okulu kazanmasaydı sizce Atatürk'ün hayatı nasıl gelişirdi? Evet, düşünelim. Mesela ne olurdu? Köyde kalırdı. Ne olurdu? Çiftçi olabilirdi, imam olabilirdi. Ee, bunları yapmasaydı şu anda e, bu savaşlar olmayabilirdi. Değil mi? Evet, geldik altıncı etkinliğimize. Aşağıdaki metinde yay ayraçlar ile belirtilen, yani parantez demek istiyor, belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazalım.
Matematik öğretmeni Mustafa'ya, burada özel isim var, bir de ek var. Özel isimlere getirilen ekler yukarıdan tırnak işaretiyle ayrılır değil mi? Mustafa'ya Kemal adını vermiştir. Yine aynı şekilde yukarıdan tırnak işaretiyle ayırıyoruz burayı ve vermiştir nokta. Cumhuriyet Atatürk'ün yine yukarıdan tırnak işareti önderliğinde kurulmuştur nokta. Atatürk çalışkan, başarılı ve ileri görüşlü derken burada sayıyor. O yüzden araya ne gerekiyor? Virgül. Atatürk çalışkan, virgül, başarılı ve ileri görüşlü bir liderdi. Nokta. <coughs> Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlıklar yapılmıştır. Yanlış yazılmış kelimelerin altını çizelim. Cümleleri doğru bir şekilde yazalım. Bakalım şimdi çocuklar. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Samsun burada bir şehir ismi, yani özel isim. O halde ne olacak bu S? Büyük olacak. Aynısını S büyük şekilde yazıyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi özel isimdir. O yüzden her bir baş harfi büyük olacak. T, B, M, M. Bunlar baş harfleri büyük şekilde aşağıya yazıyoruz. sekizinci etkinlik. Atatürk'ün çocukluk anılarından birini aşağıdaki noktalar yerlere yazınız. Ben bunu size söylemiştim zaten araştırın diye. Evet, buraya yazabilirsiniz. Burada da sizden bir şiir çalışması istiyor. Bunları, bunları zaten anneleriniz bana sonuçlarını fotoğraflayıp gönderecekler. Yapmanızı bekliyorum. Evet. Bir sonraki dersimiz haftaya Perşembe. Gülümsedi kırmızıyı işleyeceğiz o zaman. Şimdi bunları yapalım çocuklar.